He, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF gizemleri videosuna başlıyoruz. Arkadaşlar, önce bilmemiz gereken FNAF karakterleri. Afton ailesi. Evan Afton, Michael Afton, Elizabeth Afton, Bayan Afton, bir de William Afton. Bunları bilmemiz lazım. Bunlar hikaye için çok önemli bir yer taşıyor çok arkadaşlar. Önce Hen, her şeyin başladığı yere gidelim. Henry, Emily ve William Afton bir tane lokanta kuruyorlar. Fazbear lokantası. Fazbear lokantasında iki tane tane oyuncak var. Biri Spring Bonnie, diğeri adını unuttum arkadaşlar o robotun. Neyse. Bu yüz bu restoranda ta, bir de Security Puppet. Security Puppet'ı Henry evini yapıyor. Ve kızını önce yeşil bilekliği veriyor, sonra Puppet, yani Security Puppet'a ver yeşil bileklikli olanı koru diyor. Ve sonra Puppet'ın kutusunu kapatan çocuklar yağmurlu havada Henry Emily'nin kızını sokağa koyuyorlar. Ve arkadaşlar, bu kısmı anlamanız için kalıntıdan be diyeceğim. Kalıntı nedir? Ne işe yarar? Kalıntı robotların içinde bulunan bir tane ısık benzeri bir şey. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalıntı ne olduğunu söyledik. Neyse yani. Kalıntı ölümsüzlüğü bulur. Beş kalıntı içinde kalıntı ay pardon bir tane kalıntı içinde bulunursa ölümsüzlük oluyor bir tane. Ve bu ne kalıntılar doğuyor. William Afton'a geçelim. Security Puppet kutusundan çıkıyor ama William Afton bir kalıntısını alıyor. Hani Emily'nin kızının kalıntısını alıyor. Sonra Security Puppet açtığında dışarı çıkıyor. Yağmurlu hava olduğunda da Henry Emily'nin Henry Emily'nin kızına Sarılıyor ve buradan Puppet Henry Emily'nin kızı oluyor. Arkadaşlar, birinci bölüm burada biter. İkinci bölüm için beş like istiyorum. Hoşça kalın.